Evet, birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem ve eşitsizliklerin çözüm kümeleri diyor. Aslında bu 7. sınıf, 8. sınıfta da yaptığınız şeyler. Biz matematikte bilinmeyene x diyoruz. Ve bize bir denklem verildiğinde biz bu denklemi kurarak x'i bulmayı amaçlıyoruz. Mesela 2x artı 4 eşit 10 şeklinde bir denklem veriliyor. Şimdi matematikte bu size bu şekilde verilebilir. 4'ü karşıya atarsınız. 2x eksi 4 olarak geçer. Ve 2x eşittir 6 olur. Ve 2'den kurtulmak için, çarpım durumunda 2'den kurtulmak için her iki tarafı da 2'ye bölersiniz. Ve x eşittir 3 çıkar. Bu aslında ismi nereden geliyor bir ona bakalım. Birinci dereceden diyor. X'in kuvveti, biliyorsunuz her sayının üstünde gizli bir vardır. Bu x'in üstündeki sayı bize denklemin derecesini verir. Bir bilinmeyen, gerçekten de bilinmeyen sadece x. Burada y, z diye başka bilinmeyenler de olmadığı için birinci derece üstten gelir. Bir bilinmeyen de x'ten gelir. Şimdi bunu şöyle geri alayım. Bu arada bekleyen arkadaşlarınızı da alayım. Aslında çok geç kalmamak lazım. Çünkü derslerimizin süresi hem yarım saat hem de ben zaten fark ettiyseniz 1 dakika 2 dakika bekliyorum. Dersin başını kaçırmamaya çalışın. Çünkü ekran görüntüsü de alıyorum yoklama için. Şimdi x'i 3 bulduk ya. Bu denklem matematiksel olarak verildiği gibi bize sözel olarak bir sayının iki katının 4 fazlası 10 ise bu sayı kaçtır şeklinde de sorulabilir. Bak, bir sayı deyince matematikte x'i yazarsın. X. Bir sayı deyince x'i yazarsın. Bir sayının iki katının 2 ile çarparsın. 4 fazlası 10 ise bu sayı kaçtır diye de bunu hiç matematiksel bir şey söylemeden direkt cümle olarak da söyleyebilir. Bir sayının iki katının 4 fazlası 10'dur. Ya da bak burada olduğu gibi biz sayının 3 katının 10 fazlası 1'e eşittir diye denklem şeklinde de verebilir. Biz buradaki x'imize bilinmeyen diyoruz. X'i bulma işlemine denklemi çözme diyoruz. Sonra bulduğumuz x küme olarak yazdığımızda da çözüm kümesi oluyor. Genelde Ç harfiyle gösteriliyor çözüm kümesi. Bak küme parantezi 3 diye küme parantezinde yazman gerekiyor. Bunu sağlayan sayı 3 çünkü. Şimdi burada Bizim soru çözümlerinde dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Denklemi nerede çözmemi istiyor? Tam sayılarda mı, reel sayılarda mı, rasyonel sayılarda mı? Onlara dikkat edeceğiz. Bazen orada tuzaklar olabiliyor. Ama bu şekilde denklem çözmeyi zaten siz görmüştünüz. 4'ü karşıya atıp her iki tarafı 2'ye bölmüş. Şimdi bol miktarda bunlardan soru çözeceğiz zaten. Burada benim anlattıklarımı anlatıyor. X bilinmeyen oluyor. Birinci dereceden bir bilinmeyenli. Çözüm kümesini küme parantezi içinde yazıyorsunuz. Ve burada dikkat etmemiz gereken durumlar var. Bazen çözüm kümesi boş küme çıkabiliyor. Bazen de çözüm kümesi tüm sayılar çıkabiliyor. Ben şimdi bunu size ezberletmeyeceğim. Soru üstünde baktıkça hangi durumda boş küme çıkıyor, hangi durumda tüm sayılar çıkıyor soru üstünde gayet net bir şekilde göreceğiz. Şimdi öncelikle şunu yapabilirsiniz. Eğer böyle bir denklemi çözmeyi unuttuysanız bana hocam ben bunu unuttum diyebilirsiniz ama yok hocam biz zaten bunu 8. sınıfta bol bol yaptık diyorsanız ben devam ediyorum. Örneklere bakmaya devam ediyorum. Burada yeni örneğim biliyorsunuz hatta ben şuraya yazayım böyle daha okunaklı olsun. Doğrudan birinci derece denklemi, bu birinci derece bir bilinmeyen denklemi çözüm kümesini gerçek sayılarda bulunuz diye sorabilirim. Tabii çarpmayı dağıtmanız gerekiyor. Önce dağılma. 2 ile x'i çarpıyorsunuz 2x. 2 ile 6'yı çarpıyorsunuz 12. Eşit 14. Ondan sonra dersiniz ki hocam eksi 12'yi karşıya atıyorum. Artı 12 diye geçiyor bu. Buraya artı 12 diye geçince bir de 14 var. 26 yapıyor. Sonra 2x 26 ise x eşittir 13 oluyor. Her iki tarafı 2'ye bölüyorsunuz. Zaten şöyle de düşünebilirsiniz. Yani gittiniz markete 2 kilogram muz aldın 26 TL ödedin. Bak 2 kilogram muz aldın 26 TL ödedin. O zaman dersin ki muzun kilosu 13 liraymış. Çünkü her iki tarafı 2'ye bölüyorsunuz. Unutmayın artı ve eksiler karşıya atılır. Çarpım durumundaysa her iki tarafı 2'ye bölerek siz bu 2'den kurtulursunuz. 26 bölü 2 de 13 olur. Peki biz şaşırtmaca olarak nasıl yapabiliriz? Bu örneğimize bakalım. Şimdi biliyorsunuz bizim içler dışlar çarpımı diye bir kavramımız var. A bölü B, C bölü D'ye eşitse çapraz çarpabiliyorduk. Yani A ile D'yi, B ile C'yi çarpabiliyoruz. Burada da onu yapacağım. Şöyle çapraz çarpacağım. Zaten böyle kesirli gördüğünüzde hemen çapraz çarpın. Ama bir durum var, o da şu. Bu 2 hepsine birden dağılır. 3 de hepsine birden dağılır. Çünkü çarpmanın dağılma özelliği var. Şimdi dikkat edin. 3'ü bundan çarpıyorum. Yani aslında uzun uzun yazacaksanız 3'ü bu ifadeyle, bak ben size uzun uzun yazayım. 2'yi de bu ifadeyle çarpıyorum.
Yani 2 ile x artı 1'i, 3 ile de 2x eksi 2'yi çarpıyorum. Ondan sonra diyeceksiniz ki hocam bunu dağıtalım. Hani sınavda da böyle yaparsanız ben yazdıklarınızı net bir şekilde anlarım. 3 ile 2x'i çarparsanız 6x. 3 ile eksi 2'yi çarparsanız eksi 6. 2 ile x'i çarparsanız 2x. 2 ile 1'i çarparsanız 2. Şimdi matematikte bir kural vardır. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa toplanır. Şimdi burada eksi 6'yı bir kere karşıya atıyorum. O bir kere artı 6 diye bu tarafa geçti. Eksi 2'yi de bu tarafa yolluyorum. Çünkü x'leri bir tarafa topluyorum, sayıları bir tarafa topluyorum. Burası da 6x eksi 2x oldu. Ondan sonra diyorsunuz ki 6x'ten 2x çıkarsa 4x kalır. Yani bunu şöyle düşüneceksin. 6 elmadan 2 elma çıktı, 4 elma kaldı. 2 ile 6'yı topladım, 8. Ve daha sonra da her iki tarafı 4'e böldüğümde x'i 2 buldum. Şimdi bu çözüm kümesi olarak da şunu yazmanız gerekiyor. Çözüm kümesi 2. Mesela bunu dersten sonra bu örneği bir kere daha çözün. Bunun yanına sınav notunu düşeyim. Çünkü içler dışlar yapıyorsunuz. 3'ü her iki tarafa dağıtıyorsunuz. 2'yi her iki tarafa dağıtıyorsunuz. Ardından x'leri bir tarafta topluyorsunuz. Sayıları bir tarafta topluyorsunuz. Sonra her iki tarafı 4'e böldüğünüzde x'i 2 buluyorsunuz. Ama sonra şunu kontrol edeceksiniz. Hoca bize ne sormuş? Tam sayılar ve gerçek sayılardaki çözüm kümeleri. İki tam sayı olduğu için çözüm kümemiz var ve aynı zamanda 2 reel sayı da olduğu için her ikisinde de çözüm kümemde bir sıkıntı yok. Bunu da kontrolünü yaparsınız. Şimdi gelelim buradaki yeni sorumuza. Şurada çözünmem için de benim epey bir aslında şeyim de var. Şuralarda boşluğum da var. Şimdi ben de şuraya yazayım bak soruyu. Mesela şöyle yaptık. 2, 3x artı 1 artı 6 çözüm kümesini tam sayılarda bul diyor. Şimdi yine ben bu dağılma özelliklerini kullanayım. Bunları böyle dağıtayım. Ondan sonra dağıttıktan sonra da geleyim. X'leri bir tarafa toplayayım. Sayıları bir tarafa toplayayım. Böylelikle denklemi çözmüş olurum. Burası 15x yapıyor. Tabii 3 ile 5 çarptım 15x. 3 kere 3 9. 2 ile 3'ü çarptım 6x. 2 ile 1'i çarptım 2. Burada da 6 var.
Peki devamında ne olacak? Bir yapın bakalım devamında ne çıkacak? Şimdi şöyle düşünüyorum. 15x burada var. 6x'i şimdi 6x'i bu tarafa yolladım. Eksi 6x olarak. Sizin çözmeniz için bekledim bak. Sonra eksi 9'u bu tarafa yolladım. Artı 9 diye geçti. Şimdi 15x'ten 6x çıkarınca 9x kaldı. 8'de de 9'u toplayınca 17 oldu. Ama her iki tarafı 9'a böldüğümde 17 bölü 9 oldu. Şimdi hani ben soru için bekledim ya, siz de çözmüş olmanız lazım. 17 bölü 9 diye çözmüş olmanız lazım. Burada tam sayı değil maalesef bu. Bulduğum tam sayılarda çözüm aramam gerekiyor. Ve sonuç olarak bu çözüm kümesine maalesef 17 bölü 9'u alamıyorum. İstiyorsanız şöyle yapayım. Çözüm kümesi boş küme oluyor. Yani bu denklemin tam sayılarda çözümü yok. Ama gerçek sayılarda çözümü ne deseydi 17 bölü 9 derdim. Çünkü 17 bölü 9 rasyonel sayı ve aynı zamanda gerçek sayı. Ama tam sayı değil. Tam sayılar nelerdi? Biz kümeler konusu yaparken bak şimdi tam sayılar eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 diye gidiyor. Bunlar benim için tam sayı. Bunlardan biri olsaydı olurdu. Bak boş küme çıktı. Eğer bu soruyu, ha bak gerçek sayılarda da sormuş. Tam sayılarda cevabın boş küme, gerçek sayılarda cevabın 17 bölü 9. İşte buna sınavda dikkat edeceksin. Çok zor bir şey değil. Tam sayı mı çıkıyor, gerçek sayı mı çıkıyor? Dikkat et, tam sayılar bunlar. Bunlardan biri değilse, yani böyle rasyonelse tabii ki tam sayılara alamıyorsunuz. Şimdi mesela bu örneği de alırsınız. Bunları böyle dağıtırsınız. Ondan sonra işte şuradaki soruyu ben şuraya taşıdım tabii ki. 3'ü dağıttım. 2'yi dağıttım. Sonra 6x'i sola, eksi 9'u bu tarafa attım. Tabii eksi bu tarafa geçerken artı diye geçti. 6x de buraya eksi diye geçti. Yani şimdi 9x'i 17 bulunca zaten biz sınavda böyle sınıfları gezerken hemen diyorlar hocam tam çıkmadı. Yani mesela 9x eşit 17'yi gören zaten bize diyor hocam tam çıkmıyor. Evet tam çıkmasın ama sen devam edeceksin işlemlere. Tam sayılar kümesinde 17 bölü 9 diye bir tam sayı olmadığı için boş küme diyeceksin. Gerçek sayılar kümesinde biliyorsunuz gerçek sayılar kümesine her sayı alınabilir. 17 bölü 9'u alacaksın.
Şimdi bizim mesela daha da soruyu zorlaştırdığımızda payda eşitlemeli denklemler olabiliyor. Bu da mesela, şimdi dikkat ediyorsanız soruların türlerine bakacak olursanız, bak bunların hepsi tür tür gidiyor. Bu doğrudan düz bir denklem. 2'yi dağıtıyorsun ve soruyu çözüyorsun. Bu örnekte içler dışlar çarpma yapıyorsun. Yani bak dikkat et. Hepsi kitabımız bunları hazırlarken normal bir örnek almış. İçler dışlar yapılacağı bir örnek almış. Ve burada artık payda eşitlemem gerekiyor. Biliyorsunuz x eksi 1 bölü 3 bu rasyonel sayıların paydasının eşit olması gerekiyor. Payda eşit olması için bunu 3 ile genişletirim. Bunu da 5 ile genişletirim. Zaten bu 15 olduğu için buna bir şey yapmama gerek yok. Bunu hem bundan hem bundan çarpıyorum. 5 buraya geliyor. 5x bak takip et. 5 bundan çarpılıyor. Eksi 5 bölü 15. 3 hem bundan çarpılıyor hem bundan. 2x ile 3'ü çarparsanız 6x bölü 15x. Tabi payda da x yok. 6x bölü 15 eşit 1 bölü 15. Gördüğünüz gibi hepsinin paydasını 15 yapınca artık bunları toplama hakkım var benim. Paydalar eşit oldu mu rasyonel sayıları topluyorum. 5x ile 6x'i topladım. Yani 5 elma ile 6 elmayı topladım. 11x. Buradaki eksi 5'e dokunamıyorsunuz. Bölü 15 paydaları ortak biliyorsunuz. Karşıda da 1 bölü 15 var. Sadeleştirme kesirli ifadelerde şöyledir. Paydadaki paydadakini götürür. Yukarıdakinin adı neydi? Pay. Pay, payı götürür. Buradaki 15, buradaki 15'i götürebilir. Dolayısıyla bunu da karşıya atıyorum. Eksi 5 karşıya artı 5 diye geçiyor. 11x eşittir 6 ve her iki tarafı 11'e böldüğümde cevap bakın aynı sonucu bulduk. 6 bölü 11 ve gerçek sayılar kümesindeki çözümünü sorduğu için çözüm bu bir gerçek sayıdır. Tam sayılar deseydi ama boş küme derdim bu soruya. Çünkü rasyonel sayı çıktı. Tam sayı çıkmadı. O zaman ben böyle payda eşitlemeli olabilir. Bunun ekran görüntüsünü alın ve bunu bir kere bu bizim kitabımızın bakın 124. sayfası. Yani bunu açacaksınız. Bu soruyu bir kere kendi kendinize çözüp 6 bölü 11'i bulmanız lazım. Buraya da gelip içler dışlar çarpımı yaptığım şu örnekte çözümü 2 bulabilmen lazım içler dışlar yaparak. Yani bunları elinize kalemi alarak yaparsanız anca aklınızda kalabilir.
Şimdi payda eşitlemeli örnek de yaptık ve artık denklem çözmeyeceğiz. Daha farklı sorulara bakmamız gerekiyor. Şimdi çözüm kümesi adı üstünde. Denklemin çözdüğümüzde bulduğumuz sayıdır ve o denklemi sağlamak zorundadır. Mesela bak şimdi 2x artı 4 eşit 10 diye dersin başında sormuştum ve x'i 3 bulmuştuk. 4'ü karşıya atmıştık. Eksi 4 diye geçmişti. Burası 6 olmuştu. Her iki tarafı 2'ye bölüp x'i 3 bulmuştuk. Çözüm kümesi denklemi sağlar. Yani yerine yazdığınızda yukarıdaki denklemi sağlaması lazım. Bunu yerine yazarsanız. Yani x'in yerine 3 yazacağım. Bakın şimdi 2 çarpı x'in yerine artık 3 yazıyorum. Artı 4 eşit 10. 2 kere 3 6, 4 daha 10. Bak sağladı. Bazen arkadaşlarınız şöyle yapıyor. 3 ile 4'ü topluyor 7 diyor. 2 ile çarpıyor 14 diyor. Sakın o hatayı yapmayın. Önce çarpma işlemi. 2 kere 3 6, 4 tamam. Bakın denklemi sağladı. Şimdi sorumuza bakalım. Bize bir denklem vermiş. Çözüm kümesi 2 ise A'yı sormuş. Ha, arkadaşlar çözüm kümesi her zaman x'ti. Şimdi bu soru x olarak çözülmüş ve 2 bulunmuş. Ha, o zaman 2 bulunduğu zaman biz denklemde yerine yazdığımızda sağlaması gerekir. Çünkü her çözüm kümesi denklemi sağlar. Şimdi bak burada 2a var, bir şey yazamıyorum. Artı a eksi 2 var. Şu x'in yerine işte 2 yazacağım. Bu x'in yerine 2 yazacağım. Sonra artı 3 var. Upuzun bir soru ama. Sonra 5 var. Sonra buradaki x'in yerine de 2 yazacağım. Unutmayın çözüm kümesi x'tir ve denklemde yerine yazılır. Buraya da 2 yazacağım. Tabii bunu böyle dağıtıyorum. Yapacak bir şey yok. 2a burada. 2 ile a'yı çarptım 2a. 2 ile 2'yi çarptım 4 ama eksi 4. Artı 3. 5'ten de 2'yi çıkarttım 3 kaldı. Biliyorsunuz karşılıklı bunlar birbirini götürür. Burada 0 kalır. Ve eksi 4'ü karşıya atacağım artık. Eksi 4'ü karşıya atacağım. Yalnız burada ne oldu? Buna bir bakalım. 2a, 2a daha 4a oldu. Eksi 4'ü de karşıya attım 4 olarak geçti. 4a 4 ise a 1 bulunur. Nasıl yaptım? Her iki tarafı 4'e böldüm. 4'e bölünce 4'ler gitti. 4 bölü 4 de 1 oldu. Ha, demek ki a 1'miş zaten. Biz de doğru sonucu bulduk. Demek ki ben size böyle bir soru sorduğumda yapacağımız işlem şu. X çözüm kümesini yerine yazıyorum ve x yerine 2 yazdığımda da a'yı buluyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kağıt kalemleri hazırlayın. Ben size hazır denklemler yazacağım.
Gelmedi mi? Ha, gelmiş olması lazım. Tamam. Evet, sorularımızı yazıyoruz. Denklem sorularını. Denklemlerin çözüm kümelerini bulunuz. Nerede? R'de bulacaksınız. Tamam mı? Evet. 1, 2, 3 diye soruları yazdım. Çözüm kümelerini bulunuz. Ama tam sayılarda. Tamam, Z'de. Bakalım şimdi ne olacak? Şöyle bir şey sallayayım. Evet, son olarak bir tane de siyah renk soru yazayım. Denkleminin çözüm kümesi 5 ise A kaçtır? Evet, bunları kağıda yazmanızı istiyorum. 7 tane soru var. Şöyle yapalım. Bizim sorularımızdan devam edecek olursak hemen başlayalım. Şimdi bizim 7 tane sorumuz var. 7 sorunun kırmızı olanlar gerçek sayılarda çözeceğiz. Mavi olanları tam sayılarda, siyah da denklemde A'yı sorulan soru. Yani bizim klasik sınav sorularımız bu zorlukta olacak. Şimdi çözümleri istiyorsanız hepsini siyah renk yapayım, birbirine karışmasın. Bir kere eksi 12'yi karşıya atmanız gerekiyor. 3x eşittir 12 oluyor. Daha sonra her iki tarafı 3'e bölmeniz gerekiyor. Ve x eşittir burada 4 çıkıyor. Şimdi gerçel sayı olduğu için 4, gerçel sayı olduğu için bunun çözüm kümesi Ç harfiyle gösteriliyor ve kümenin içerisinde 4 yazabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Bunu yapmışsınızdır.
İkinciye bakacak olursam x'i bir tarafa 6'yı bir tarafa göndermen gerekiyor. Çünkü bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta. Bakalım 3x. Bu x'i bu tarafa attım. Eksi x. 6'yı bu tarafa attım. Eksi 6 diye geçti. 3x'ten x çıkarsa 2x kalır. Tabii ki bunu her zaman söylüyorum. 3 elmadan bir elma çıkınca 2 elma kalıyor. 10'dan da 6'yı çıkarınca 4 kalıyor. Sonra yine her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Ve bunlar gittiğinde x eşittir 4 bölü 2'den 2 diye kalıyor. Yine 2 gerçek sayı olduğu için ben bunu hatta çözüm kümesini doğrudan da yazabilirim istiyorsanız. Şuraya çözüm kümesi 2 diye yazabiliyorum. Son olarak buraya baktığımızda eksi x'i bu tarafa atmak daha mantıklı. Çünkü bu tarafa artı x diye geçecek. Yani ben sayıları artı yapmak istiyorum. Artı yaptığımda daha kolay oluyor. Bu tarafa attım eksi x'e artı x diye geçti. Ama biri de bu tarafa yollamam gerekiyor. Çünkü x'ler bir tarafta, sayılar bir tarafta olacak. Burada 7 var. 1 artı 1 bu tarafa eksi 1 diye geçti. Unutmayın bak, bu eksi x komple karşıya artı x diye geçti. Eksi x gitti, karşıya artı x diye geçti. Buradaki artı 1 de bu tarafa eksi 1 diye geçti. Burası tabii 6 yapıyor. Burası 6 yaptı. 2x ile x'i toplarsanız burası da 3x yaptı. Yani 2 elma ile bir elmayı toplarsanız 3x. Sonra bunları yine 3'e böldük. Tesadüf bunun da cevabı 2 çıktı. Ve gerçel sayı olduğu için çözüm kümemiz 2 diye bulundu. Şimdi böylelikle kırmızı soruları bitirmiş olduk. Gerçek sayı kümelerinde olanları yaptık. Şimdi mavi sorulara geçiyoruz. Bunun özelliği tam sayılarda. Tabi sınavda ben bunu uzun uzun yazarım. Aşağıdaki denklemlerin çözüm kümelerini tam sayılarda bulunuz diye yazarım. Böyle z yapıp bırakmam. Şimdi eksi 17'yi karşıya atıyorum. Burada 5x var. Eksi 17 artı 17 diye karşıya geçti ve 18. Sonra her iki tarafı 5'e böldüm. Ve x 18 bölü 5 çıktı. Ha. Sonra diyorum ki tam sayı değil 18 bölü 5. Tam bölünmüyor. O zaman bunun çözüm kümesi boş küme. Yani 18 bölü 5'i alamazsın. Tam sayı olmadığı için. Böyle bırakırsan yanlış olur soru. Şimdi buradayım. Parantezi açacağım mecburen. Parantezimi açacağım. Burası 2x eksi 6 oluyor. Burası da 7 eksi x oluyor. Yine x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa. Eksi x'i bu tarafa gönderiyorum bakın. 2x artı x oldu. Eksi 6'yı bu tarafa atıyorum. Tabi artı diye geçiyor o da. Artı 6 diye geçiyor. Bunu bu şekilde düzenleyeceksiniz. Sonra diyeceksiniz ki hocam 2x ile x'i toplarsam 3x yapar. 7 ile de 6'yı toplarsam 13 yapar. Aa bak bu da tam sayı çıkmadı. 13 bölü 3. Bu sorunun da çözüm kümesi boş küme. Maalesef birinci sorumuzda boş küme, ikinci sorumuzda boş küme. Normalde birinci soruyla ikinci soru gerçel sayılarda sorulsaydı buna 18 bölü 5, buna da 13 bölü 3 derdiniz ama tam sayılarda olmuyor. Son mavi sorumuza bakalım. X'i bu tarafa yolluyorum. Eksi 4'ü bu tarafa yolluyorum. Tabii ki artı 4 diye geçti. 6x'ten x çıkarsa 5x. 26, 4 daha 30. Her iki tarafı 5'e böleyim. Şimdi 30 bölü 5 tam sayı mı değil mi diye bakacağım. 35'e bölünüyor 6. 6 tam sayıdır. Dolayısıyla bunun çözüm kümesine 6 diyorum. Yani birin cevabı boş küme, 2'nin cevabı boş küme ama 3'ün cevabı 6 oluyor. Şimdi dediğim gibi ben WhatsApp grubuna böyle sorular yazarım arka arkaya. Size böyle ekran görüntüsünü atarım. Onların da çözümlerini bulmuş olursunuz. Hani onları da değerlendirelim. Çünkü hani bunları tabii ki çözeceksiniz ama rakamları değiştirdiğimizde de yapabilmeniz gerekiyor. Az önce kitaptan da çözdük. Mesela içler dışlar çarpımı yaptık, payda eşitlemeli yaptık. Onları da ben sizin yerinizde olsam deftere işlerim. Niye? Orada bir payda eşitlemeli soru vardı, 15 paydası. Bir tane içler dışlar çarpımı var ve hep yanlarına sınav diye yazdık. Onları da defterinize işleyebilirsiniz. Şimdi son sorumuza bakalım. Böyle bir denklem var. Çözüm kümesi 5'miş. Şimdi çözüm kümesinde x'ler var. Yani x 5'miş. A'yı soruyor buradaki. Şimdi bir kere x gördüğünüz yere 5 yazma hakkınız var. Çünkü çözüm kümesi denklemi sağlar. Unutmayın burada çarpma var. 2 ile 5'i çarpacaksınız. 10 eksi a artı 3 eşit 10 yaptı. Biliyorsunuz onlar birbirini götürür. Yani diyeceksiniz ki hocam bu 10. Karşıya atarsam eksi 10 diye geçer. 10'dan 10'u çıkartırsam hiçbir şey kalmaz geriye. Sonra burada ne kaldı? Eksi a kaldı. Artı 3 kaldı. Bunlar birbirini götürdüğü için 0 kaldı. Tabii ki ben eksi a'yı karşıya atıyorum. Eksi a karşıya artı a diye geçiyor. Ve gördüğünüz gibi a'yı 3 buluyorum. Yani şöyle size şu yıldız yaptığım gibi bir soru sorulursa çözüm kümesindeki 5'i x'in yerine yazıyorsunuz. Devamında da A'yı bulana kadar işte karşıya atma, taraf tarafa götürme işlemlerini yapıyorsunuz. Şimdi sadeleştirmelerde bazen kafa karışabiliyor. Bunun bir ekran görüntüsünü alın çünkü bu soruların devamı gelecek. Şimdi sadeleştirmelerde nasıl kafa karışıklığı oluyor bir ona bakalım. Şimdi az önceki gibi düşünürseniz mesela 3x eşittir 30. Burada aslında çarpma var. Çarpmanın x'i yalnız bırakmak için her iki taraf 3'e bölünür. Bunlar çarpmayla bölme gider ve burası 10 yapar. Ama 3 artı x eşit mesela 3 ise sen bu 3 ile bu 3'ü böyle götürebilirsin. Burada 0 kalır. X eşittir 0 diyebilirsin. Çünkü 3 artı x eşit 3 dedim ya. Bu 3'ü karşıya yollarsan eksi 3 diye geçer. O da zaten 0 yapar. Yani bunları birbirine karıştırmayın. Çarpım durumundaysa bölme yapmanız gerekir. Ama toplama durumundaysa bunları böyle götürebilirsiniz. Ya da yok hocam ben hani böyle uğraşmayayım derseniz 3'ü karşıya atarsınız. Eksi 3 olarak geçer. Yine bak 0, gene 0'ı bulursunuz. Kafanız karışıyorsa 3'ü karşıya atabilirsiniz. 3 eksi 3'ten yine 0 gelir. Toplamayla çarpmaya dikkat edin. Çarpmada bölme yapacaksınız ama toplamada karşıya atmanız gerekiyor. E, bu sadeleşme kurallarına da dikkat ettiğiniz sürece bir sıkıntı olmaz. Ben size ödev sorusu olarak hazırlarım, atarım. Peki e, sizin tabii bu arada eski konulara da bakmanız gerekiyor. Çünkü konular birikti. Bunu da WhatsApp grubundan takip edin. WhatsApp grubundan takip ederseniz rahat edersiniz.